Merhaba arkadaşlar, bugün öleceğiz. <laughs> Yani create yapmaya karar verdim. Çok eğlenceli bir şey olduğunu düşünüyorum. O yüzden yapacağım. Bu arada ya bu video like gelirse gerçek yani ke- şu Minecraft'taki kedi so- şu an karakterim kedi ya. Yani Minecraft'taki karakterimin yüzünü göstereceğim. Ama eğer beğeni gelirse. otuz beğeni bekliyorum. Başlayalım.
Hiç satın mı?
Breaks your back and I drown in you. You are a piece of me. I wish I didn't need. Take your relentlessly. Still fight and I don't know why. If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love is sanity.